Evet, şimdi rampaya başlıyoruz Umut.
Evet.
Bakalım zorlu bir parkur bizi bekliyor. Karşıda ileride yaklaşık 2 kilometre ileride bir mola yerimiz olacak.
Aynen. O acı su yerinde.
Evet. Şifalı su, acı su.
Süper.
Ona göre orada bir mola vereceğiz. Dinlenip tekrar yola devam edeceğiz.
Süper.
Arkadaşlar evet, şu an birinci mola yerimize geldik. Burada aşağıda şifalı su dedikleri yerin belki yaklaşık olarak 250-300 metre altından çıkan kaynak suyu var. Esas sözü bu Pamukkale'deki travertenlerden oluşuyor. Aynı materyal, aynı besinlere sahip. Ama burada yeryüzüne daha farklı bir noktadan çıktığı için içerisinde bazı farklı mineraller de bulunduruyor. Şimdi gidip arkadaşlarla onu tadacağız. Evet Umut, ilk kamp yerine geldik. Ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Gayet güzel hocam. Öyle anlatıldığı kadar zor değil.
Zor değil, değil mi?
Aynen. Bence tam parkura başlamadık ondan dolayı.
Evet. Ortam nasıl?
Ortam güzel, çok güzel. Sessiz, sakin.
Evet. Evet Mami, sen ne düşünüyorsun?
Mükemmel.
10 numara ortamımız var.
Evet. Beğendin mi? Daha önce böyle bir yolculuk yapmadın herhalde.
Yapmadım.
Bir önceki geldiğimde arkadaşlar, Mami şurayı gösterelim. Bir önceki geldiğimde şurada arı yetiştiricileri bal üretiyorlardı. Hatta görebiliyorsanız, Mami yakınlaştırırsan orada 3 tane şu an tahribatlı bal kovanı sandığı var.
Ha. Ben de onu soracaktım onlar ne diye.
Şurası adamın ateş yaktığı, yani konakladığı arabasının olduğu yerde. Öyle güzel bir anımız vardı buradaki amcayla. <clears throat> Evet, şimdi hadi aşağı doğru inelim bakalım. Mami düşme, bizi takip et. Umut gel. Eskiden Umut. Eskiden şuralarda yabani marul yetişirdi. Kendi kendine çıkan yabani marullar yetişirdi.
Şuralarda öyle mi?
Buradan gelip biz yabani marul toplardık. Ama şimdi görüyorsun burası da şu an insanların atış yaptığı bir poligon haline gelmiş. Arkadaşlar sizden ricam lütfen doğayı kirletmeyin. Bakın o cam şişeleri yangınlara sebep olabiliyor bazı yüksek derecelerde. Bu tür davranışlara el birliğiyle biraz daha özveri dikkat gösterirsek ülkemiz için çok daha iyi olacaktır.
Aynen, çok doğru.
Hemen şu aşağıda. Mami dikkat et oğlum.
Doğanın sessizliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Doğa böyle mükemmel bir şey.
Sağda su akıyor mu hocam?
Koku geldi mi arkadaşlar? Acı suyun kokusu. Aldınız mı?
Aldı.
Evet. Bu işte o arkadaşın kokusu.
Acı suyun kokusu mu hocam bu?
Şimdi kendime doğru yaklaşıyorum.
Bayağı acı, evet.
Evet. Buralar eskiden çok daha yeşil alanlardı ama şimdi kurumuş ne yazık ki. Burası biraz engebeli. Burada dikkatli olalım.
Suyun sesi geliyor.
Evet evet. Buraya çok gittik.
Mehmetciğim burada dikkat et.
Haydi kameraman, haydi.
Yavaşın, dikkatli ha.
Evet, yine kaynağı değiştirmişler gördüğünüz gibi.
Hmm.
Eskiden yaklaşık 30 yıl boyunca kaynaklar şu bölgeden. Evet, göster bakalım şurayı. Şu bölgeden yeryüzüne çıkıyordu. Ama şimdi muhtemelen kaynak tekrar yer değiştirmiş. Şimdi de görevliler kaynağı buraya almışlar. Bakın şurada da iki tane küçük kaynak var. Ama bunların yeraltı kaynakları yer değiştirmek üzere. O yüzden şu an biz bunu kullanacağız. Evet, ilk denemeyi yapıyorum. Kendimi denek olarak seçiyorum sizin için. Evet, tadı hep aynı. Hiç değişmiyor. Çoğu kişi bunu sevmiyor belki ama ben çok seviyorum.
Buhar çıkıyor borudan.
Aynı zamanda elinizde, yüzünüzde, vücudunuzun herhangi bir yerinde oluşabilecek yaralar, akneler, sivilce tarzı şeylerin de kurutmasına yardımcı olabiliyor. Hadi Umut, sıra sende. Geç bakalım.
Çıkayım hocam. Buz gibi ha.
Çok güzel bir şey. Tadını belki sevmeyebilirsin ama güzeldir. Doğa konfor alanımızın dışında. O yüzden bazı şeyleri beğenmeme şansımız yok arkadaşlar. Doğa acımasızdır. Aslına baktığınız zaman doğa insanlığın geldiği yerdir. Doğru bakmasını bilirsiniz.
Oo, buz gibi.
Yakınlaştırdım. Ağacı söküyor hocam. Kuru ağaçları söküyoruz bu arada arkadaşlar.
Tam doğa adamı ya. Allah. Tam doğanın adamı.
Geldiğimiz nokta orası. Belki buradan size yakın gözüküyor ama gerçekten zorlu bir etap. Ama tabii ki bunu başaracağız. Kapatalım. Çok enteresan bir hayvan ya.
Kokusu falan çok güzel.
Evet, şuna baksana ya.
Kelebek mi oluyor hocam büyüyünce?
Yok, bunlar kurtçuklar da. Hadi bakalım Doğan'a. Hadi. Hı. Hemen mükemmel bir hayvan. Aga. I'm so tired now. Bu odunlar var ya, iyi ki almış benim. Evet arkadaşlar. Zirveye çıktık. Aslında şöyle. Esas zirvemiz şu arkamızda görmüş olduğunuz vericiler. Burada esas kampımızı kuracağız. Kısa bir tabir caiz sahiptir söylemesi güzel bir mangalımızı yakacağız. Kontrollü bir şekilde. Kesinlikle bir yanlış anlaşılma olmasın. Kontrollü bir şekilde ufak bir köz oluşumunu gerçekleştirip üzerinde mangalımızı yapacağız. Karnımızı doyurup sonra arkamızda görmüş olduğunuz vericilere çıkacağız. Zaten buradan orası yaklaşık olarak 15 dakika sürer mi Umut?
Sürer hocam.
Kameraman gel bakalım. Şurayı bir göster arkadaşlara. Görsünler. Manzaranın kusursuzluğunu, Kapadokya bölgesinin ne kadar eşsiz bir coğrafya olduğunu görsünler. Kızılırmak Nehri'ni görüyorsunuz. Oraya kadar akıyor. Oradan devam ediyor tabii ki. Şuradan şöyle şu bölgeden tam olarak Avanos'un iki yakasını, daha doğrusu Avanos'un ortasından geçerek iki ayrı yaka oluşturuyor. Avanos şu karşıda görmüş olduğunuz yerler. Onun arkası Çavuşin, onun arkası Göreme ve Uçhisar.
Avanos merkezde bizim herkesin yüksek diye anlattığı Çeç Dağı'nı göstereceğim size. Umut, görebiliyor musun? Çeç Dağı nerede kaldı? Şuralarda bir yerde olması lazım değil mi sanki? Yok, şu an göremedim ama ortalama şu istikametlerde bir yerde.
Evet, şurada, şurada, şurada.
Nerede?
Şurası. Şurası. Üstünde ufacık bir şey var.
Heh, evet.
Aynen.
Mami, oraya yaklaştırabilir misin?
Aynen, güzel.
Bak, tepesinde ufak bir oluşum var. Orası bir tümülüstür arkadaşlar. Çeç Dağı diye geçiyor. Zamanında bizim buranın kralının, Çeç kralı değil mi Umut?
Çeç.
Çeç kralının, Kapadokya kralının Lahiti var içerisinde.
Kapadokya kralının lahiti var içinde.
Tabii ki uydulardan vesaire izlenildiği için oralara çok fazla ziyaretler mümkün olmuyor.
Tabii.
Ama mükemmel, kusursuz ve bir yapay bir dağdır.
Hatta rivayete göre içerisinde 8 metre uzunluğunda bir lahit bulunuyor altından. İçinde de kral ve onun malzemeleri bulunuyormuş.
Evet, evet.
Bu rivayet tabii.
Rivayet tabii ki. Evet, buradayız. Arkamızda görüyorsunuz barajı. Orası ne barajıydı orası? O köyün ismi neydi? Köyün arkasında. Bayramhacı. Bayramhacı Barajı. Oraya bazen biz balık tutmaya falan gidiyoruz. Orası da güzel bir yerdir. Orayı da araştırıp internetten bakabilirsiniz. Evet, şimdilik böyle. Şuradaki tarihi de çekmemi.
Gel buradan. Şurada.
1935. Avanos Güney Bölgesi, Güney Haritası Bölgesi. Muhtemelen o dönemlerde Avanos'un lokasyonlarını belirlemek amacıyla yapılmış bir zirve işareti gibi düşünebilirsiniz. Evet. Şimdilik bizden bu kadar. Ufak bir karnımızı doyuralım. Sonradan tekrar sizlerle görüşeceğiz. Arkadaşlar şimdi doğaya uygun şekilde ateşimizi yakacağız. Çakmak kullanmayı düşünmüyoruz açıkçası. Görmüş olduğunuz şu çakmak taşı ile ateşimizi yakmaya çalışacağız. Evet.
İşte bu be.
<laughs> Evet.
Hocam yapıyor bu sporu.
Olay gerçekleşti. <clears throat> Her şey doğaya uygun olacak arkadaşlar. Çakmak vesaire yanınızda olmayabilir. Ama böyle iki tane ufak bir alet yanınızda bulundurursanız her şey değişebilir.
Günü kurtarır.
İşin rengi değişebilir. Ateş yakarken dikkat etmeniz gereken hususlar, öncelikle en incelerden başlamanız gerekiyor. Sonrasında ateşi böyle çok fazla boğmadan
Oo. Efsane.
Umut abi yanar.
Yanar. Yanar. Gerçekten yanar. Da burada yanıyor.
<laughs> Da burası yanıyor.
Burada yanıyor.
Burada yanıyor ama abi.
Ben bu var ya, hatta bunu akşam bile yapabilirim şu anda. Çünkü bunu yedik ya hocam.
Heh.
Ben eve gitmeye kesin acıkarım aşağı kadar inene kadar.
Tamam.
Eve gidince kesin yaparım.
Yap yap.
Hemen ateş yakar direkt yaparım. Hatta çarşıdan iki tane de sütlaçlık alırım. Kitap gibi.
Size bir söyleyeyim mi gençler?
Efendim hocam.
Şu odunların hepsini yakmayacağız.
Hı hı, tamam.
Gerek kalmayacak çünkü. Tamam, çöp poşetini aç. Umut çöp poşetini aç. İyi, burada biraz yakacağımız var beyler. Evet Umut, karnın doydu mu?
Doydu.
Mami senin doydu mu oğlum? Tamam. Evet arkadaşlar, burada güzel göstermek istemedik o sahneyi gerçi ama uygun olmaz diye. Burada güzelce mangalımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Ayıptır söylemesi. Sonrasında görmüş olduğunuz direklere, vericilere çıktık. Lakin orada ufak bir şarj sorunu yaşadığımız için o kısımları görüntüye alamadık. Bir sonrakini orayı gösterelim size inşallah. Şimdi buradan aşağıya doğru, kameraman aşağıya gösterir misin? Buradan aşağıya doğru, yani belki dediği gibi uygarlığa doğru yürüyeceğiz. Zor bir parkur bizi bekliyor. Ama şimdi en azından çıkarken, inerken daha doğrusu pardon. Anksiyetem tuttu amına koyayım. İnerken çok daha kolay ve çok daha yükümüz hafif ineceğiz. Çünkü belki gördünüz, belki görmediniz videolarda. Çıkarken yükümüz çok ağırdı. Elimizde korkunç bir büyüklükte odun vardı. Kuru odunlar. Burada yakmak için görüyorsunuz burada hiçbir şey yok. Kuru çöl gibi. O yüzden bayağı zorlandık, bayağı yorulduk. Ama şimdi yükümüz hafifledi, karnımız doydu, enerjimiz yerinde, keyfimiz de yerinde. Şimdi aşağıya doğru ineceğiz. Evet Umut, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Mami sen hazır mısın?
Her zaman hocam.
O zaman macera başlıyor arkadaşlar. İniş daha kolay değil mi Umut?
Evet hocam. İniş daha kolay.
Evet. Yani gerçekten çıkarken çok yoğun bir efor sarf ettik.
Aynen öyle.
Bak burada mesela bir kuşun yumurtasının kabuğu var, görüyor musun?
Aa.
İçinden çıkmış mı? Bak içinden yumurtasının. Şuna bak ya.
Kuş mu yılan mıdır?
Yani bu biraz daha kuş yumurtasına benziyor.
Kuş gibidir ama değil mi?
Evet, kuş yumurtasına benziyor.
Daha küçük aynen.
İçinden yavru kendi canlı çıkmış içinden.
He.
Olması gereken yere, doğaya savrulmuş. Hadi bakalım.
Çıkarken zaten şey var ya. Ne onun adı? Sırtımızda yük vardı ya. Ondan dolayı bayağı zor gittiydi.
Evet. Çok güzeller. Zaten burada görüyorsunuz. Burada bir oluşum yapmışlar gibi zaten. Ve burada da gerçekten inanılmaz bir yapıya sahip böyle kemer görüntüsü, doğal bir şekilde kemer görüntüsü olan bir mağara bulduk. Şimdi içine girip bakacağız. Muhtemelen kurtların veya domuzların inleri olabilir. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Batonlarımızı buraya bırakalım. Umut.
Tamam.
Taşların arasına dikkat edin. Burada yılanlar vesaire olabilir. Ayağınızı bastığınız yere çok dikkat edin. Evet, içeride son buluyor ileride. Ama çok enteresan bir yapı. Düşme tehlikesi de var gerçi. Bak Umut, şunları görüyor musun?
Aynen. Yavaş yavaş.
Bunlar böyle kopmuş. Aslında bak, hatta şunu görüyor musun bak.
Evet.
Kopmuş, ayrılmış, gelmek üzere. Çok sağlıklı olmayabilir ama doğanın derinliklerine biraz inmemiz gerekiyor. Mami sen arkama geç. Ne olur ne olmaz.
Burada bir şey var mı?
Başınıza dikkat edin.
Giden bir şey. Aşağıya doğru.
Burada muhtemelen Mami. Heh. Evet, eski bir yağ tenekesi. Burada bak ateş falan da yakmışlar, görüyorsun değil mi?
Yakmışlar çok.
Muhtemelen burada birilerinden saklanmak için veya kötü niyetli düşünmüyorum, kamp kurmak için kullanmış olabilirler. Evet, enteresan bir yer. Daha önce hiç karşılaşmamıştım. Yani yakın zamanda muhtemelen burası komple yerle bir olur diye düşünüyorum. Çünkü şuraları çek abi. Şunları görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen kopmuş.
Kopmuşlar.
Gelmek üzere. Ve bu mağaranın hemen hemen her yerinde rastladığımız bir olay. Kendilerini bırakmak üzereler. Ama tabii ki kemer yapısına sahip olduğu için muhtemelen o yüzden uzun yıllardır ayakta kalmış. Kemer sistemini bilenler biliyordur. Evet, çıkalım hadi bakalım.
Hayır.
İçeri çok havasız değil mi? Çok sıcak.
Tam böyle hayvanların kalacağı bir yer ya.
Kesinlikle, kesinlikle. Burayı da görüyorsunuz. Evet, burayı da çek. Sanki burada da böyle önlerine bir set çekmişler.
Teras.
Böyle bir hani burada bir yaşam alanı oluşturmuşlar sanki. Ki bence yani taşların örülme şekli onu gösteriyor. Burada bir oluşum varmış bence Umut. Yani burada bence yaşamışlar.
Buraya sanki teras gibi yapmışlar burayı.
Tabii.
Şuranın ağzı artık. Herhalde burayı yıkılmış ama. Taraf.
Evet, veya orayı açtılar. Orası bir yol, hani giriş kapısı olabilir.
Aynen, aynen. Ya öyle ya da yıkılmış.
Gözlem için mükemmel bir nokta, yüksektesin. Bizim askerlerimizin doğu bölgesinde kurduğu karakol sistemlerine benziyor.
Her yer açık.
Yüksekte, her yerler açık. Ama aynı zamanda bir hedef. Tabii ki o da ayrı bir şey. Ama çok enteresan. Buraya çok gelip gittim buralara. Bu mağarayı hiç görmemiştim. Demek ki farklı rotalar kullanmışım. Evet. Devam edelim arkadaşlar yolumuza. Biraz daha aşağıda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Umut dikkat et.
Aynen, aynen.
Bak burada sağlı sollu dere yatakları var. Hem buradan akıyor hem buradan akıyor. İki tarafı da set çekmişler. Şiddeti azaltmak için.
Evet.
Demek ki buradan çok korkunç bir sel akıyor. Yukarıdan bir de ivmelenip geliyor böyle.
Evet.
Çok güzel ya. Bak ses yankı yapmaya başlıyor, gördün mü? Şuraya girdik ya. Bak şuraları çekiyor musun?
Çekiyorum hocam.
Şuraları gör. Yavaş yavaş şehre doğru geliyoruz.
Aynen öyle. Az kaldı.
Güzel bir gündü. Değdi ama değil mi?
Çok güzel.
İnsan resmen yenileniyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi zaten uygarlığa, yani şehre de varmış bulunmaktayız. Mami bir göster istersen. Bu şekilde. Geldiğimiz noktaları da şu an gösterebilir mi kameraman bilmiyorum ama göstermeye çalış olabildiğince.
En zirvesinden geldik oranın.
Evet, güzel bir gündü. Zaten şu an akşam 7'yi 5 geçiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda nerede olmamızı, nasıl bir video çekmemizi istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.